Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bursin'den yepyeni bir fotoğraf getirdik. İşte arkadaşlar, yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün içerisinde birçok yepyeni paylaşım yaptı. Ve tabii ki ben de bu paylaşımları anında sizlere ilettim. İşte arkadaşlar, Kerem Bursin bugün Aynen Aynen setindeydi ve Nilperi ile birbirinden güzel pozlar verdiler. Hande Erçel'le de olan kamera arkası görüntüler hemen paylaşıldı. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.